Oho ak Çok turbo turbo. Turbo araba araba <laughs> bay. buraya 34 işte bak. Bak bu Subaru. Bu Volkswagen. Aa, oho V12 Aa kamara bak Mert <laughs> Mert Mert bu ne Mert Mert mer, ananın gözü <gülüyor> <gülüyor> Oha Bu <buna> ne bak <laughs> Anne gördün mü? Anne Ama bir bir şey. Bakın, bakın, bir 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 şey şey. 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 bunda ses Hepsi bas. Hepsi bas.